Bu virüs solunum yoluyla bulaşıyor ve ağız ve daha çok tabii ki en solunum organımız olan burun yoluyla bulaşıyor. Maske takmak virüsün bulaşını engelliyor. Ayrıca bulaşan virüsün viral yükünü de azalttığı için hastalık geçirenler de daha az virüse maruz kalmasına sebep oluyor. O yüzden maskeyi muhakkak takıyoruz. Ayrıca şu anda biliyorsunuz mutasyonlu virüs tehdidiyle de karşı karşıyayız. Bu yüzden eğer e, kapalı yere girmek zorunda kalıyorsak, sosyal mesafeyi koruyamadığımız yerler olabiliyorsa çift maske takmakta fayda var. Yani e, bu maskeden bir tane daha takmak e, sizin bulaş riskinizi daha da azaltır, daha da koruyuculuğu artar. Evet, maske hayatımıza girdi ve günlük yaşamımızın bir parçası haline geldi. Artık hepimiz maske takıyoruz, çocuklar ve yetişkinler olarak. Ee, öncelikle ameliyat olmuş ve özellikle estetik burun ameliyatı olan kişilerin maske takmasına çok dikkat etmesi gerekir. Maskeler bildiğiniz gibi piyasada birçok çeşitli maske var. Bir, bu maskeler bizim gibi sağlık profesyonellerinin kullandığı N doksan beş, F F P üç dediğimiz daha e, tıbbi e, profesyonel kişilerin kullandığı maskeler vardır. Bunlar yüze daha sıkı oturan maskelerdir. Bu maskeler e, daha kalın gözeneklidirler ve hava almaması için daha sıkılardır ve teller daha serttir. Çünkü e, bulaş riski daha yüksek olan yerlerde e, kullan, e, uğraşan kişiler tarafından kullanılması için planlanmıştır. Yeni burun ameliyatı olmuşsanız ve estetik bir ameliyat olmuşsanız bu maskeleri takmak, bu sağlık profesyonellerinin taktığı maskeleri takmak ameliyatınıza zarar verebilir. Çünkü bu maskeler çok sıkı şekilde buruna oturur. Bunun yerine, bu maskeler yerine normal e, piyasada satılan klasik e, herkesin kullandığı standart maskeleri kullanmanız gerekir. Eğer daha kalabalık bir yere gidiyorsanız, gitmeniz gerekiyorsa ya da kapalı bir ortamda bulunmanız gerekiyorsa bu maskeleri iki kez iki tane takarak daha iyi korunabilirsiniz. Ayrıca yine yeni burun ameliyatı olan kişilere standart normal kişilerin taktığı gibi maskenizi takmamanız gerekir. Normalde maskemizi taktıktan sonra yüzümüze oturtuyoruz ama burun ameliyatı olmuşsanız ve özellikle estetik burun ameliyatı olan kişilerde öncelikle maskeyi büktükten sonra, telini ayarladıktan sonra burnunuza takmanız gerekir. Çünkü tam burnunuzun üzerine oturturken takacağınız ve yapacağınız bir e, yanlış hamle Burun estetiğinizi bozmanıza sebep olabilir. Özellikle yeni ameliyat olmuşsanız. Piyasada birçok maske var. Kaliteli olmasına dikkat edelim. Sertifikalı olmasına dikkat edelim ve e, kapalı alanda bulunmak zorunda kalıyorsak iki tane üst üste takabiliriz. Bu gördüğümüz standart bir maske. Normalde kişiler bu maskeyi taktıktan sonra burnuna bu şekilde oturtmasını öneriyoruz. Ama dediğim gibi eğer ameliyat olmuşsanız, yeni bir estetik burun ameliyatı olmuşsanız daha önce de maskenizin telini bu şekilde yukarıdan yapmış. Sakın bu şekilde bazen görüyoruz bırakıyorlar. Bu şekilde bırakmak, bu maskelerin çok lastikleri sert değil ama bazı maskelerin sert olabiliyor. Burnunuza zarar verebilir aniden lastiğin gelmesine bağlı olarak bu şekilde kesinlikle yapmayın. Ayrıca bu tel kısmı burnunuzun tam üzerine oturmasın. Tam üzerine oturursa yine dediğim gibi yeni ameliyatlıysanız zarar verebilir. Daha öncesinden şu şekilde tutup bu şekilde ayarlayıp telini daha sonra yavaşça yerine oturtabilirsiniz. Ayrıca dikkat etmeniz gereken bir noktada bu maskenin burun ucunuza doğru temas etmemesidir. Burnunuzun daha çok, benim gözlüğüm olduğum için biraz aşağı kayıyor ama daha çok burnunuzun sırt ve üst kısmına doğru olmasında fayda var. Üst, e, yeni ameliyat olmuşsanız burnunuzun uç kısmı biraz daha hassastır ve burası daha özenli göstermek gerekir. Buraya yapılacak bir bası ya da maskenizi bu şekilde aniden bıraktığınız zaman burnunuzun üst, uç kısmına gelecek bir darbe burun ameliyatınızın zarar görmesine sebep olabilir.